Hepinize merhaba. <clears throat> Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu ara e, videolarıma bakmıyorsunuz, abonelerim düşüyor. Evet, çok fazla aktif olamıyorum ama lütfen e, benim yanımda olmaya çalışın. <clears throat> Arkadaşlar burada adımı gösterdim, istek atabilirsiniz. E, <clears throat> burada savaş topunu oynayacağız savaş olarak. Sesim birazcık kötü, hastayım, kusura bakmayın. Ee, burada üç kişi oluyor. Ee, şey yapıyoruz. Topu atmaya çalışıyoruz. Bazılarınız Brawl Stars çeker misiniz dediği için çekiyorum. Bana daha çok e, ne videolar istediğinizi söylerseniz daha rahat olacak. Ee, evet, burada savaşıyoruz ama burada ya arkadaşlar ben bir de daha yeni başladığım için e, çok fazla iyi oynayamıyorum maalesef. Bana istek atabilirsiniz bu ara. Burada karşı takımdan birisi bize gol atıyor. Ee, şu ortadaki ateş benim. Ben burada topu almaya çalıştım ee, ama alamadım. Çok kalabalıklardı. Burada top yanımdan geçiyor. Arka, takım arkadaşım alıyor. Hayır, top hala boşta şu an. Şu topu ben aldım. Bu arada arkadan ses gelebilir. Köpeğim var da. Ben aldım, evet. Şu anda ben atmaya gidiyorum ama kaç kişi saldırdı, o yüzden atamadım. Yani elimden geleni yaptım ama maalesef tuttular. <clears throat> Evet, şimdi ben öldüm. Bekleme süremiz beş dakika, ay beş saniye. Şimdi burada atıyorum. Almaya çalıştım ama yani onların da takımı gerçekten bayağı bir güçlüydü. O yüzden yani burada onlar bize atacaktı. Ama Allah'tan atmadılar. Burada karşı takım birdi, biz sıfırdık. Ee, şimdi inşallah at- atarız. Top takım arkadaşımda karşı takıma geçti maalesef. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun neydi? Yorumlara yazın. Evet, burada attı. Benim takım arkadaşım attı. Burada bir bir oluyor. Şimdi burada gene topu alıyoruz biz. Sanırım uzatma verilecek ama yani bilmiyorum. İnşallah verilmez. Direkt biz kazanırız. Biz burada hala hala gidiyoruz. Hadi e, olmadı gene. Ben burada gene öldüm. Aga be ben. Arkadaşlar ben burada size basketbol videosu çekecektim ama ben hala sakatım. En yakın zamanda çekmeye çalışacağım. Dizimi sakatladım.
Ee, burada bitmesine on saniye kaldı. Ama maalesef yani herhalde uzatmalara kalacak çünkü hiç kimse atamadı ama şu an onlar atabilir. üç saniye atamayacaklar büyük ihtimalle. Evet, atamadılar. Ee, uzatmada bu şey her yerdeki şeyler gidiyor. İnşallah biz kazanırız arkadaşlar. Dua edin lütfen. Ve attık. Yes. Hep o kız attı veya erkek mi bilmiyorum. Evet, zaten yıldız oyuncu yıldız oyuncumuz seçilmiş. Evet. Burada şey açıyorum, ödülümü açıyorum. elli altın geldi. Ee, burada X P'lerim vardı. Yani onlar böyle açıyorsun sana böyle evet ödül vermeni sağlıyor. Adımı en başta göstermiştim. Lütfen istek atın. Ve kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve lütfen bana ne tarzda video istediklerinizi yazın arkadaşlar. Lütfen. Bu videomun altına yazarsanız çok sevinirim. Bu arada benim kanalıma abone olup bana yorum yazan herkesin kanalına abone oluyorum.